İstanbul Avcılar'da öğrenci yurdunun önünde bir taksici ile yurtta kalan öğrencinin ailesi arasında kavga çıktı. Taksici duraktaki arkadaşlarını çağırdı. Onlarca taksici yurda girmeye çalıştı. Polis iki taksiciyi gözaltına aldı.
Taksici yurdun önünde öğrenci ve ailesiyle tartıştı. Taksici arkadaşlarını çağırdı. Onlarca taksici yurdu basmaya çalıştı.
Kardeşimi çekmeye çalıştığımda bir baktım, dedi ki siz bekleyin dedi. Ben birazdan buraya cenazenizi gömmeye geleceğim. Ve ondan bir dakika sonra 20 tane bütün duraktaki araçlar gelip üzerimize çullandılar.
Avcılar'da üniversite yurdu önünde yaşandı olay.
Biz yola çıkacaktık. Kız yurdundan bir paket alacaktık kendimizden götürmek için. Çocuklar arabadan indi paketi almak için. Sonra sarı taksi geçti, oğlumun ayağının üstünden geçti. Oğlum da dedi ki hayırdır, ne oldu böyle?
İşte o andan sonra taksiciyle aile kavga etti. Taksi durağına giden taksici 20'den fazla meslektaşıyla geri döndü.
Taksiciler peş peşe yurdun önüne gelince içerideki diğer öğrenciler de dışarıya çıktı ve yurdun girişinde büyük bir kavga yaşandı.
20 tane taksi aracı gelip hepsi elinde sopalı bıçaklı ben ve ailemi darp etmeye çalıştılar. Ondan sonra yurda saldırdılar.
Kontrolden çıkan taksiciler yurdun girişindeki turnikeleri aşarak içeriye girmek istedi. O esnada saldırıya uğrayan kız öğrenci, annesi ve kardeşi de saldırılardan korunmak için içeriye sığındı.
Polis saldırıya karışan iki taksiciyi gözaltına aldı.
Öğrenciler yurdun önünde sık sık taksi kullanıyor. Yani yeni bir gerilim yaşanması da an meselesi. O yüzden de yurdun önünde bir polis aracı nöbet halinde.
Bazı taksiler gerçekten çok ters. Güvende değiliz.
Hepimiz il dışından gelmiş öğrencileriz.
Bir sürü taksicinin <laughs> ne cesaret gelmesi.